Mehmet. Bir tane. Şu gülümseyişinin güzelliğine bak. Şu nişanı yapana kadar neler çekmiştik. Sen tutturmuştun ben kravat takmam diye. Sana kalsa sen takım elbise bile giymezsin ya. Onu da arkadaşından almıştın zaten. Ne geceydi ama. Hayatımın en güzel gecesiydi o. Biliyor musun? Gece sabaha kadar ağlamıştım ben. İşte o son. Bir daha da sevincimden hiç ağlamadım ben. Mehmet'im. O güzel gözlerine ölürüm ben. Canım Mehmet'im. Sana bir kez daha dokunabilmek için ömrümü veririm. Artık başka hayallerin peşindesin demiştin ya bana. Öyle değildi Mehmet. Başka hayallerin peşinde değildim. Sana keşke anlatabilseydim sana bunu. Benim hayallerimde bir tek sen oldun Mehmet. Gitmedim ben Mehmet. Ben senden tek bir saniye bile gitmedim. Benim kalbime bir tek sen değdin Mehmet. Ben ilk seni sevdim Mehmet. Sonsuza kadar da sadece seni seveceğim.